Artı ikiden selam herkese. Evdeki kaktüsler için kova almaya geldim aslında. Ama şu güzelliklere kim dayanır? Ay çekirdeğini gördünüz mü? Çok güzel. Gerçekten ben bayılıyorum bitkilere, doğaya. Bu gördükleriniz var ya, hepsi benim çocuklarım. Ah bir de o kokuları yok mu? Mis gibi beni benden aldı. Özellikle bu çiçeğin kokusu muazzam ötesi, beni resmen büyüledi. Kubilay Bey de gerçekten çok beğendi. Almaya karar verdik. Tabii oradaki satıcı bunların hepsini bana satmak istiyordu neredeyse. Ben dedim hepsinden vardı. Ama ben gerçekten kalıcı çiçekler arıyorum dedim. İki fırt kâr kârdır. Çek Filiz, boş ver. Farklı çiçekleri de seviyorum. Burada bir poz vermezsem olmazdı galiba. Bu büyük çiçeklerden de daha sonra alacağım diyorum Kubilay'a. Kubilay da he he diyor. Ne kadar derse desin ama neyse geldik. Saksı almaya geldik ama bir türlü tabii karar veremedim ben. Çünkü derin olması gerekiyordu. Eyvah döktüm. Her şeyi mahvettim. Ciddi şaşırdım burada. Neyse panik yok. Hemen toparlarım ben. Bu kovaların rengi çok hoşuma gitti. Derinliği kurtarır mı bilmiyorum. Genişliğini ölçmüştüm evdekinin ama derinliğini ölçmemişim. Bu yüzden burada kolumla ölçüyorum. Karışlarımla ölçüyorum. Herhalde dokunmadığım bir kova kalmadı rafta. Sordum görevliye, dedim ki burada başka kova var mı? Var abla, olmaz mı? Buradakiler de hoştu gerçekten. Neyse, şapkaya benziyor zaten. Ben de şapka yaptım. Hiç de fena olmadı açıkçası. Bu saksıların içinde bir şeyler vardı. Bunlar ne dedim, çıkartmaya çalıştım. Görevliyi çağırdım, o da çıkartamadı. Neyse dedim, tamam tamam kalsın. iki yüz on dokuz liraydı bu ayda, bedavaydı. Toprak kokusu. Sevmez misiniz? Bayılıyorum yemin ederim. Filiz sen bence çiçeğini al, parasını öde ve daha sonra git yoluna bak kızım. Çiçeğimi oraya koydum ama görevliyi de tembihledim. Bak dedim, sakın kimse almasın çiçeğimi, gelip alacağım. Burada güç gösterisi yapıyorum çünkü saksı almaya geldim, çiçek aldım çıktım. Büyük başarı aslında. Kubilay dedi ki madem aldın git parasını öde. Öderim ya, ne olmuş, sen beni bununla mı korkutacaksın? Koskoca marketi bile ben ödemişim. Şaka şaka, ayrı gayrımız yok bizim. Canım çiçeğimi aldım. Buradan da Part üçe doğru gideceğiz. Hadi gelin bekletmeyin. Part üçte sizi bekliyor olacağım.